Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Volipet YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle hamile kedilerde beslenme hakkında konuşacağız. Hamile kedilerde beslenme oldukça önemli bir konu. Bunun da sebebi hem annenin sağlığı için hem de yavruların doğumdan sonraki sağlığı ve gelişimi için anne kedinin hamileyken beslenmesi ve nasıl beslendiği oldukça önemli arkadaşlar. Hatta hamileyken nasıl beslendiği değil, hamilelik sonrasında yani doğum yaptıktan sonra nasıl beslendiği de oldukça önemli bir konu. Dediğim gibi hamile kedinin doğru ve güzel bir şekilde beslenmesi doğan yavruların da gelişimini oldukça destekleyecektir. Girişi çok fazla uzatmadan ben direkt olarak konuya girmek istiyorum. Bu arada videoya geçmeden önce hemen şundan bahsetmek istiyorum. Çünkü videonun sonuna kadar unutabiliyorum veya siz oraya kadar izlemeyebiliyorsunuz. Bizi Instagram'dan takip etmek için volipet.com.tr diye Instagram'dan aratabilir veya açıklamadaki linkten Instagram'a gelebilir. Oradaki içeriklerimizi takip edebilirsiniz. Şimdi videoya dönelim. Şimdi öncelikle hamile kedilerde vücutta besin ihtiyacı artacaktır. Vücudun enerji tüketimi artacaktır. Çünkü vücutta gelişen bir fetüs var ve bu fetüsün gelişimi için vücutta harcanan bir enerji var arkadaşlar. Bu nedenle hamilelik döneminde kedilerin alması gereken enerji ihtiyacı artar. Bu artan enerji ihtiyacını karşılamak için de bizim kedimize daha fazla enerji ve daha fazla protein içeren, gelişimi de desteklemesi için daha fazla protein içeren besinlerle beslememiz gerekiyor. Bu daha yüksek enerji ve daha yüksek proteini sağlamamızın yolu da kedi hamileyken yavru kedi maması veya piyasada ona özel üretilen Mother and Baby Cat mamalara geçmek. Yavru kediler için ve anne kediler için üretilen mamaların enerji oranları ve protein oranları yetişkin kedi mamalarına göre çok daha yüksek. Bu yüzden annenin ihtiyacı olan enerjiyi daha iyi sağlayacaktır. Aynı zamanda arkadaşlar kedimizin vücudunda sonuçta bir yavru var, fetüs var, büyüyor ve mide bölgesinde bir daralmaya sebep oluyor. Bu nedenle kedimiz beslenmek için aslında daha az bir alana sahip oluyor. Bir kediye daha fazla mama vermek yerine verdiğimiz mamanın enerji oranının, kalori oranının, protein oranının daha yüksek olması daha önemli. Bu nedenle dediğim gibi bu dönemlerde yavru kedi mamasına veya anne kediler için özel mamalara geçilmesi gerekiyor. Yine mide daralsa da kedimizin beslenme sıklığı ve aldığı mama miktarı hamile kaldığı andan doğuma kadar düzenli bir şekilde artacaktır. Kedi de sonuçta içgüdüsel olarak kendini beslemesi gerektiğini biliyor ve ihtiyacını biliyor. Fetüs vücuttaki enerjiyi tükettiği için kedimiz daha fazla yeme ihtiyacı hissedecektir. Bu dönemde %50'ye kadar bir artış gözlemlenebilir arkadaşlar. Fakat aynı zamanda şu noktada çok önemlidir. Kedinin aşırı obez olması, aşırı derecede kilolu olması da en sağlıksız durumdur. Bu hem anne kedi için hem yavru kediler için sağlıksız bir durumdur. Çünkü aşırı kilolu bir kedi de vücut içinde bulunan fetüse baskı artacaktır, stres artacaktır ve aynı zamanda doğum anında zorlanma olacaktır. Bu sebepten dolayı kediyi güzel bir şekilde gözlemlememiz gerekiyor. Eğer çok aşırı bir kilo artışı varsa burada yine mamayı birazcık azaltabiliriz. Fakat bu kilo artışı düzenli bir şekilde gidiyorsa, yani böyle aşırıya kaçmıyorsa birazcık mamayı arttırmamız veya enerji ve protein oranını arttırmamız önemli bir hale geliyor. Yine sadece yavru kedi mamasına veya anne kedi mamasına geçin demek önemli değil. Kedimizin eğer bir sağlık problemi varsa burada reçete mama kullanılması tavsiye edilir. Bu durumlarda veteriner hekiminize başvurabilirsiniz. Veteriner hekiminiz size klinik mamaları dediğimiz mamalardan uygun bir mama tavsiye edecektir. Fakat bir hastalığı yoksa, uygulaması gereken özel bir diyet yoksa burada kedimizin damak zevkine göre kaliteli gördüğümüz kuru mamalardan, yaş mamalardan herhangi bir tanesinden devam edebilir. Burada tamamen kedinin alışkanlıkları söz konusu. Diğer bir konuda kediyi beslemeye geçerken, yani yavru mamaya geçerken nasıl bir geçiş sürecinin olması gerektiği ve kediyi hangi sıklıklarla beslememiz gerektiği. Her zaman olduğu gibi normal mama değişimlerinde de başka bir mamaya geçerken de yaptığımız gibi karıştırarak ve yavaş yavaş bir geçiş olması önemli. Hamileliğin 4. haftasına kadar uygulanacak yavaş yavaş bir geçişten sonra 4. haftadan sonra tamamen yavru kedi mamasıyla devam edebiliriz. Aynı zamanda hamile bir kedinin gün içinde beslenmesi de daha büyük öğünler ve az öğünlerden ziyade daha küçük küçük öğünlerle sık sık beslemek daha doğru bir tercih olacaktır. Aynı zamanda bu sık sık beslemenin yanında kedinin su alımı da hamilelik döneminde çok önemlidir. Bu nedenle sadece kuru mamalarda değil, aynı zamanda verdiğimiz kitten yaş mamalarda da kedimizin su alımını destekleyebiliriz. Yaş mamalarda enerji ve protein oranı kuru mamalara göre daha düşük. Fakat bu yaş mamayı yine birazcık kuru mamayla karıştırarak destekleyebiliriz. Aynı zamanda hem kuru mamayı hem yaş mamayı suyla karıştırarak da verebiliriz arkadaşlar. Bu da aynı zamanda kedimizin bu dönemde su alımını arttıracaktır ve kedimiz için oldukça faydalı olacaktır. Kedimiz aşırı zayıf bir kedi ise bu dönemlerde anne kediye yavru kediler için olan kedi süt tozlarından verilebilir. Hatta ben size göstereyim bir iki tanesini. Bunlar arkadaşlar yavru kediler için kullanılan süt tozları. Bu süt tozlarını normalde yavru kedilere biberonla içiriyorsunuz. Fakat dediğim gibi bu dönemde kedi çok zayıfsa, anne kedi çok zayıfsa anne kediye destek olması amacıyla da verilebilir. Çünkü bunlar enerjisi, kalorisi yüksek ürünlerdir. Bunu yaş mamayla karıştırarak da verebilirsiniz. Veya suyla karıştırarak da anne kedi içiyorsa bu şekilde suyla karıştırarak anne kediye verebilirsiniz. Yine anne kediye vermeseniz bile bu süt tozu ürünlerini mutlaka ben hamilelik döneminde temin etmenizi, bir biberon temin etmenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Çünkü doğduktan sonra farklı sıkıntılar yaşanabilir.
Allah korusun anne kaybedilebilir veya anne yavruları emzirmeyebilir. Acil durumlar meydana gelebilir. Yavru kedi birazcık erken ayrılabilir sütten. Bu gibi durumlar yaşandığında evde bir kedi süt tozunun bulunması hemen onu biberonda suyla karıştırıp yavru kediyi emzirerek desteklemenizi sağlayacaktır. O yüzden mutlaka temin edin arkadaşlar kedi süt tozlarını da. Hamile bir kediniz varsa evinizde mutlaka bulunsun. Bunun dışında hamileliğin son dönemlerine doğru kedilerde büyük bir iştah kaybı görülebilir. Bu gayet normaldir. Bu doğumun yaklaştığının habercisidir. Eğer kedinizde bir iştah kaybı yaşanıyorsa ve artık 60-64 güne yaklaşıyorsanız kedinizin doğurma zamanı gelmiş demektir. Fakat bu iştah kaybı aşırı derecede fazlaysa, yani tamamen kesildiyse burada bir veteriner hekiminizden destek almanızda fayda var. Çünkü aşırı fazla iştahtan kesilip kedinin kilo kaybetmeye başlaması da hoş bir durum değil arkadaşlar. Kedinin hamilelik dönemindeki beslenmesi kadar doğum yaptıktan sonraki beslenmesi de çok önemli. Çünkü kedilerin en büyük kilo kaybının, en yüksek enerji kaybının hamilelik döneminde değil, doğumdan sonraki emzirme döneminde olduğunu biliyoruz. Sokakta da bir kedi gördüyseniz veya kediniz bir hamilelik durumu yaşadıysa bilirsiniz ki kedi doğurduktan sonra o süreçte yavruları emzirdiği süreçte çok fazla kilo kaybeder. Çünkü yavru kedilerin beslenmesi gerek ve bu beslenme anne kedi üzerinden sağlanacak. Anne kedinin kendi vücudunda ürettiği süt üzerinden sağlanacak. Bu anne kedi için oldukça yüksek bir enerji kaybı demek ve anne kedinin hızlı şekilde kilo kaybetmesine sebep olan bir durum. Anne kedi sütten kesilene kadar, yani anne kedinin sütü bitene kadar, yavrular sütten ayrılana kadar yüksek kaliteli bir yavru kedi mamasıyla beslenmesi burada oldukça önemli. Çünkü dediğim gibi asıl enerji kaybı bu emzirme sırasında gerçekleşiyor. Anne kedimiz sütten kesildiğinde de normal mamaya geçiş sürecinde bir hafta iki hafta arasında kademeli şekilde normal yetişkin kedi mamasına geçebilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonra kedimizin harcadığı enerji normale dönecektir. Ama dediğim gibi bu emzirme döneminde yavru kedi mamasıyla beslenmeli. Aynı zamanda yediği mama miktarı da artmalıdır kedimizin sağlıklı kilosunu koruyabilmesi için. Mama tavsiyesi soracak olursanız bazen yorumlarda çok fazla soruyorsunuz. Kedime şu mamayı vermeli miyim, nasıl, bunu vermeli miyim, nasıl? Direkt olarak bir mama tavsiyesinde bulunmamız pek etik bir şey değil arkadaşlar. Etik bir şeyin dışında kedinize hangi mamaların iyi geldiğini de bilemeyebiliriz. Sizin kedinizin bünyesine göre iyi gelen mama farklı bir mama olabilir. Fakat şu tavsiyeyi verebilirim. Normalde bir mamanın kalitesine baktığımızda çektiğimiz videolarda genelde içinde kullanılan et oranlarına ve farklı şeylere bakarak biz karar veriyoruz. Fakat hamile dönemlerinde bazen mamanın sindirilebilirliği, yani sindirme kolaylığı Mamanın içindeki et oranından daha önemli olabiliyor. Bu durumlarda sindirilebilirliği daha yüksek mamaları tercih edebilirsiniz. Sindirilebilirliği daha yüksek mamalarda genelde et yerine protein kullanılan mamalar. Çünkü protein hali hazırda ete göre daha mikro yapıda bir ürün olduğu için protein kullanılan mamaların sindirilebilirlik oranı daha yüksektir. Daha hızlı bir şekilde sindirilebilirler arkadaşlar. Size sadece direkt mama markası tavsiyesi değil, bu şekilde bir tavsiye verebilirim. Evet arkadaşlar, benim bu videoda sizlere hamile kedilerde beslenme ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Videoyu faydalı bulduysanız like atmayı, yorum atmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Ayrıca kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Tüm kedi ürünlerini online pet shop'umuz volipet.com.tr üzerinden de temin edebilirsiniz. Yine bu süt tozları, biberonlar, kedi mamaları ve vitaminler, birçok ürünü volipet.com.tr'de bulabilirsiniz. Volipet.com.tr'ye ulaşmak için Google'a Volipet diye aratabilirsiniz veya açıklama kısmından direkt oraya bıraktığımız linkten tıklayıp volipet.com.tr'yi, Volipet Online Pet Shop'u ziyaret edebilirsiniz. Dediğim gibi bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.